Vallahi ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Beni yarı yolda bırakmadın yine. Çıktın geldin ta buraya. Sağ olasın Çilli. Sen yoksa bu Çilli lafına bozuluyor musun?
Niye bozulayım canım? Çillerimi seviyorum ben ayrıca.
Ha şöyle. Ayrıyeten yani bence güzel bir hitap Çilli.
Selen babam ceza olsun diye beni Tarabya'daki eve kapattı deyince şaka sandım. Erdal amca harbi zindana döndürmüş burayı. Ama koruma var.
Ne oldu? Korktun mu yoksa?
Ne korkacağım ya? Emniyetteki sorguya bile gayet cool tavrıyla imza atmış biri var karşında. Senin oradan bakınca ötlek gibi mi görünüyorum?
Yok canım. Estağfurullah. Aksine böyle melek gibi bir şeysin hatta. Yani benim yüzümden o kadar bela açıldı başına. Gıkın çıkmadı. Sağ ol tekrar. Bak Çilli, ben bir yedim. Şimdi onu temizlemem lazım. Eğer bana son kez yardım edersen ben bu işi hakkıyla halledeceğim. Çağıracak mısın Selen'i?
Çağıracağım. Ama bir şartla.
Ne şartı?
Bana dün gece aslında ne olduğunu anlatacaksın.
Aslında derken?
Yani siz ikiniz sevgili mi oldunuz?
Ha, yok canım. Biz hiçbir şey değiliz. Yani tabii sen yabancı değilsin Çilli. Yani böyle ufak bir etkileşim oldu aramızda. Yani ne bileyim. Böyle sanki beni kendine çekiyor gibi. Yani bilmiyorum, hayırlısı. Tatlı kız yani sonuçta.
Umarım güzel şeyler olur aranızda. Neyse sen burada bekle. Ben gidip çağırayım.
Tamam. Dikkat et ama.
Merhaba, kolay gelsin. Selim'i görmeye gelmiştim ben.
Arti.
Hızlıca gireyim konuya. Hasan aşağıda seni bekliyor. Çıkmamız lazım buradan.
Gerçekten mi? Burada mı o?
Evet Selen, 2018 yılındayız. Ama numaranı almak yerine Juliet'ini kaçırmak için kapının önüne geldi. Haberci de ben. Halime bak ya.
Arti durumlar zaten karışık. Bir de senin gerginliğinle uğraşmayalım şimdi ne olur.
Of tamam. Bak o kapıdaki gergedan tipliler bizi salmaz. Zaten zar zor ikna ettim arkadaşım 5 dakika göreceğim diye. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Babam evde değil. Beni buraya tıkıp toplantıya gitti. Aşağıdaki hizmetlere çaktırmadan mutfaktaki bahçe kapısından çıkarsak. Duvardan atlayabilir misin?
Duvar mı? Yok artık.
Hadi Arti hadi.
Ya Selen bir dakika. Ya Selen. Selen sen ciddi misin?
Bak Arti. Ne olur Hasan'ı görmem lazım.
Bas şunu. Kendini dikkatli çek, üstüme düşüp hastanelik etme beni. Zaten yeteri kadar bela oldunuz başıma.
Sağ ol Arti.
Dur, dur. Sakin, sakin. Bak şimdi baban görecek. Hiç elinden kurtulamayacağım.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Seni de gördüm. Artemis nerede?
Merak etme. O kurtardı paçayı.
İyi. İyi hadi gel. Kimse görmeden gidelim. Seninle bir şey konuşmam lazım.